Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Beni soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Bugün yine güzel bir tarifle sizlerleyim arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, fırında sebzeli tavuk yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle malzemelerimi göstereyim size. E, burada üç diş sarımsağım var. Burada dövmek için sosunu hazırlayacağım burada arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı domates salçamız var. Burada dört adet e, biberimiz var. iki adet kırmızı, iki adet yeşil biberimiz. iki tane kuru soğanımız var. Küp küp doğradım. iki tane havucumuz var. Onu da aynı şekilde doğradım. iki tane patatesimiz var. Şöyle e, bir kiloya yakın tavuğumuz var arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Ondan sonra bir tatlı kaşığı pul biberimiz var arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kekiğimiz var. iki tatlı kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Sosunu hazırlamakla başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sarımsaklarımı ezdim. Şimdi salçalarımı koyuyorum. Şöyle koydum. Şimdi baharatlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Evet arkadaşlar, şöyle bir yarım çay bardağı da ılık su koyuyorum. Şimdi sosumuzu karıştırabiliriz. Sosumuzu iyice karıştırıyoruz pürüzsüz olana kadar. Evet arkadaşlar, şöyle sosumuzu hazırladık. Şimdi malzemelerimizi tepsimizde buluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle biberlerimizi üstüne bırakıyoruz. Sonra soğanları, patateslerimizi bırakıyoruz arkadaşlar.
Şimdi sosumuzu bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırabiliriz malzemelerimizi. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemelerimiz baya bereketli çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepsimizden taşıyor. Evet arkadaşlar, şöyle malzemelerimizi güzelce karıştırdık. Şimdi tepsimizde diziyoruz, düzeltiyoruz elimizle. Şimdi hafifçe bir zeytinyağı gezdireceğim üstüne arkadaşlar. Şimdi elimi yıkayayım, geliyorum. Şöyle arkadaşlar, hafifçe zeytinyağı gezdiriyorum. Yaklaşık bir üç dört kaşık kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecede yarım saat pişireceğiz. Ondan sonra kontrollü olarak pişireceğiz arkadaşlar. Çünkü fırından fırına değişebilir. O yüzden kontrollü olarak pişirmeye devam edeceğiz. Piştikten sonra da görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz çıktı fırından. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış arkadaşlar. Şöyle havucunu göstereyim size. Şöyle lokum gibi pişmiş her şey. Patatesleri, havucu. Şöyle. Kıvamı da gayet güzel. Ne çok kurumuş ne çok sulu olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle etlerini de görüyorsunuz. Toplamda kırk dakika pişirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir de videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Bu aralar abonelerim arttı arkadaşlar. Ee, videolarım da izlenmelerim de arttı. Gerçekten bana destek olan herkesten Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.